Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Temel emici orada oturuyordum ben de. Gördüm bir selam vereyim dedim. Gerçi yengenin cenazesine geldim. Başsağlığı diledim sana ama başım kalabalığıydı. Allah rahmet etsin. Yengem iyiydi yani.
Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun. Kardeşim benim.
Yalnız benim dikkatimi çeken bir şey var Temel emici. Ben İstanbullardaydım. Bundan 10 sene önce yengenin ben gene bir öldü haberini duymuştum. O neyin nesiydi?
Ha. Ya şimdi bundan 10 sene önce de yengem vefat etmiş idi, evet. Yalnız işte mezarını kazdırdık işte caminin orada.
Ha?
Her şeyi hazırladık yani. Evde tabuda mabuda işte koyduk.
Gömeceksiniz yani.
Ha, çömmeye getiriyoruz onu yani. Öyle neyse odada herkes tabuda girdi. Odada biraz tar böyle, anladın mı? Tabut öyle sağa sola çarptı. Kapıdan çıkarırken kapılara vurdu tabut öyle tak tuk kalk kut derken benim hanım çanlandı.
Nasıl yani o kapının köşelerine moşelerine vurdu diye yenge canlandı mı?
He, tabutun kapağını attı. Millet tabutu bıraktı yere. Doğru dışarı kaçtı. Hanım çanlandı yani ha.
Yapma ya.
Tabii.
Ondan sonra da 10 sene daha yaşadı.
He ula, ondan sonra da 10 sene yaşadı ha.
E peki sonra ne oldu?
Sonra biz de anlamadık onu yani. Kalp krizi mi geçirdi? Nasıl oldu biz de anlamadık onu, tekrar vefat etti 10 sene sonra yani.
Birden eldi yani.
He he he.
E gene öyle kapının köşelerine moşelerine vursanız onu da.
Olur mu öyle şey? Tekbiri almışım ya.
Nasıl yani?
Tabutu taşırken dedim sakın ha dikkat edin. Sağa sola kapılara köşelere tabutu vurma. Başımıza bir daha iş almayalım yani.
Ne dersin?